Türkiye ve dünyadan net haberler kanalı Basıntürk T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihe şanını altın harflerle yazdıran İstanbul Fethi'nin tam beş yüz altmış sekizinci yıl dönümü. Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet Han yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethederek Orta Çağ'ı kapatıp yeni çağı başlattı. Bakalım halkımız bu tarihi gün hakkında neler düşünüyor? Gelin hep birlikte öğrenelim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken hangi imparatorluğu yendiğini biliyor musunuz?
Hangi imparator? Bizans İmparatorluğu muydu?
Evet. İmparatorun adını hatırlıyor musunuz?
İmparatorluk Konstantin bilmem neydi bilmiyorum, doğru mu?
Konstantin.
He?
Do- doğru, Konstantin, evet.
Yani.
E, peki sizin için ne ifade ediyor yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihi?
Yani güzel bir şey. Şu Ayasofya'nın açılması benim için çok güzel bir ifade demektir yani. Başka bir şey demiyorum yani. Üstüne başka bir şey söylemek istemiyorum yani.
Peki zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyen zihniyet için ne düşünüyorsunuz?
O zilleti bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaldırmıştır diye düşünüyorum yani.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul'u fetheden padişah kimdir diye bir soru sorsam size cevap verebilir misiniz?
Fatih Sultan Mehmet Hazretleri değil mi?
Evet. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken hangi imparatorluğu yendi ve o imparator kimdi?
Benim hatırladığım Bizans İmparatorluğu'nu yendi ve Justinianus diye bir, Justinian mı öyle bir ismi vardı ama tam olarak ismi.
Justinianus. Evet. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sizin için ne ifade ediyor?
bin dört yüz elli üç yani Osmanlı'nın İstanbul'u fethettiği dönem. bin dört yüz elli üç değil mi? Osmanlı kuruluş şey, İstanbul'un fethi.
Peki dünya tarihi açısından önemi var mıydı?
Tabii ki çok büyük önem var ya. Büyük, çok büyük önem var yani. Hem bizim için hem dünya tarihi için çok büyük önem var.
Orta Çağ kapadı. İstanbul'un fethi size neler düşündürüyor? Hiç düşündünüz mü?
İstanbul'un fethi neler düşündürüyor sorduğun zaman ben şöyle bakıyorum olaya. Peygamber Efendimiz'e yani söylemiş olduğu duaya mazhar olan kumandan ve ordu. Yani Fatih Sultan Mehmet Han'ı işaret ediyor ama isim söylemiyor. O ne güzel ordu, o ne güzel kumandan diyor. Yani o İstanbul'un fethini e, yaşayacak insanlar olarak işaret etmiş olduğu bana düşündüren o. Tek aklıma gelen güzel şey Peygamber Efendimiz'in söylemiş olduğu hani o kumandan ve ordu için güzel şeyler ifade ediyor.
Peki zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyenler, diyen zihniyet için ne düşünüyorsunuz?
Zulüm,
bin dört yüz elli üçte başladı diyen zihniyet için.
zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyorlar öyle.
Evet.
Kim diyor? Diyen olsa olsa düşmanımız. Yani bizim yendiğimiz, savaşta yendiğimiz, İstanbul'u fethettiğimiz zaman hani yenmiş olduğumuz insanlar söylüyordur yani yabancılar söylüyordur.
Peki, teşekkür ediyorum.
Benim yani sana.
İstanbul'u fetheden padişah kimdir diye bir soru sorsam size.
Sultan Mehmet.
Evet, doğru cevap. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken hangi imparator, hangi imparator ve hangi imparatorluğu yenmiştir?
Bizans İmparatorluğu, Konstantinopol.
Evet, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihi sizin için ne ifade ediyor?
İstanbul'un fethi.
Peki Fatih Sultan Mehmet kaç yaşında fethetmişti? Bunu biliyor musunuz?
Yaşında.
Yaşında, evet. Ee, size neler düşündürüyor İstanbul'un fethi?
İstanbul'un fethi e, yeni bir çağın açılmasına yol açtı. Eski bir çağ kapandı, yeni bir çağ açıldı. E, dünyanın kapıları açıldı. E, çok güzel bir yeri fethettik. E, her tarafı taşı toprağı altın denenler gerçek oldu yani. Eski çağ açıldı, yeni çağ kapandı.
Evet, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, İstanbul fetheden padişah kimdir?
Fatih Sultan Mehmet,
Peki İstanbul'u fethederken hangi imparator ve imparatorluğu yenmiştir?
Roma İmparatorluğu'nu,
Evet. Doğru ama Bizans. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sizin için ne ifade ediyor?
İstanbul'un fethini,
Peki size ne düşündürüyor?
bir çağın açılıp bir çağın kapanması, mutluluk, huzur.
Ee, peki zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyenler var. Bunlar hakkında ne düşünüyor?
E şimdi söylesem ya, abdestliğim olmayacak. Yanlış olacak yani.
Peki, teşekkür ediyorum. İstanbul fetheden padişah kimdir?
Fatih Sultan Mehmet Han.
Peki fethederken hangi imparatorluğu ve imparatoru yenmiştir? Bu soruyu biliyor musunuz?
Ee, ha, imparatoru bilmiyorum ama e, o zamanki imparatorluk e, hatırlayamadım ya şu anda.
İmparatorluk. Bizans İmparatorluğu diyelim.
Bizans, evet doğru, Bizans İmparatorluğu.
Peki size ne düşündürüyor İstanbul'un fethi?
İstanbul'un fethi e, başta tabii ki Fatih Sultan Mehmet Han'a e, sonsuz teşekkürler, mekanı cennet olsun. E, bir medeniyet bitmiş, bir medeniyet başlamış İstanbul'da. E, ama Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettikten sonra kesinlikle işte Bizans halkına e, bir işkence yapmamış, herhangi bir mağduriyet yaşatmamış. Onları da tamamen kendi hayatlarını sürdürebilmek için e, çalışmalarda bulunmuş.
Fatih Sultan Mehmet'in stratejik komutanlığı hakkında fikriniz var mı?
E, tabii ki şöyle, evet.
Gemileri karadan yürütmesi diyelim, iyi e, alimlerden eğitim alması.
E, şöyle bir şey var tabii ki, yani on iki yaşında e, o topları döktürmesi, çeşitli, yani çocukluktan beri almış olduğu eğitimlerden dolayı e, manevi yönünün de güçlü olması, işte hocalarla, e, alimlerle birlikte yetiştirilmesi o düşünceye sevk etmiş. Zaten e, padişah olması, o yaşta İstanbul'u fethetmesi normal bir insan olmadığını da gösteriyor. Normal düşünmediğini de gösteriyor. Muhteşem bir zeka, müthiş bir zeka. Ee, büyük bir komutan. İstanbul'u e, bizlere armağan ettiği için tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihi sizin için ne ifade ediyor?
Ee, bugün buralarda yani kendi vatanımız, kendi şehrimiz diye dolanabiliyorsak bu İstanbul'un fethini ifade ediyor benim için.
Ben küçük basit sorular soracağım. İstanbul'u fetheden padişah kimdir?
İkinci Mehmet, Fatih Sultan Mehmet.
Pekala. E, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde hangi imparatoru yendi ve imparatorluğun adını öğrenebilir miyim?
Ee, Bizans İmparatorluğu ama imparatorun ismini tam bilmiyorum.
Peki e, İstanbul'un fethi hakkında ülkemiz açısından düşüncelerimiz nelerdir?
Ee, İstanbul yani Türkiye'nin başkenti evet Ankara olarak geçiyor ama e, birçok ülkede İstanbul olarak İstanbul en çok biliniyor Türkiye hakkında. Bura, yani Türkiye'yi sembolize ediyor. Ee, bu yüzden gurur duyuyoruz tabii ki Türk olarak İstanbul'un bize ait olmasından dolayı.
Peki Fatih Sultan Mehmet'in e, liderlik stratejisi hakkında neler düşünüyorsunuz? Mesela iyi alimlerden ders aldı.
Hı hı.
Küçük yaşlarda çok iyi bir komutan oldu, iyi bir padişah oldu. E, savaştaki stratejileri de biliyorsunuz elli üç günlük kuşatmanın sonunda İstanbul'u sonunda fethetti.
Ee, yaşına göre çok gerçekten büyük bir başarı.
Kaç yaşında fethettiğini biliyor musun?
on sekiz. on sekiz.
yirmi bir yaşında fethetti.
Öyle miydi?
Evet.
Tamam.
E, devam edin.
O zaman yanılmışım. Ee, yirmi bir bile olsa şu anda ben de on dokuz yaşındayım ve e, yani şu zamandaki insanları düşündüğümüz zaman yaşına göre o zamana bakarsak çok büyük başarı. Hele ki yani köklü bir imparatorluğa karşı böyle büyük bir şehri kuşatıp almak çok büyük başarı olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihi sizin için ne anlam ifade ediyor?
bin dört yüz.
elli üç.
elli üç teyzenin doğum yılı. yirmi dört Mayıs mı?
Ee, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç.
yirmi, ne bileyim ben hiç o.
Ayasofya'nın şey mi?
Ben size birkaç e, soru sorayım, belki hafızanızı zorlarsınız. İstanbul'u fetheden padişah kimdir?
Fatih Sultan Mehmet.
Hangi imparatoru yenmişti?
Bizans.
Evet, imparatorluk Bizans'tı. Peki İstanbul'un fethini size sordum ben. İstanbul'un fethi hakkında neler düşünüyorsunuz? Hatırlayabildiyseniz.
Ee, Fatih Sultan Mehmet'in hani karadan
Evet, gemileri yürütüp.
gemileri yürütmesi. Yani
Ne güzel komutan o.
Evet.
ya Peygamber Efendimizin de hadisi şerifinde hani kendisini müjdelemesi, İstanbul'u fetheden komutan, hani ne güzel komutan demesi. O geliyor aklıma, başka bir şey.
Peki teşekkür ediyorum. İstanbul'u fetheden padişah kimdir?
Fatih Sultan Mehmet Han.
Peki hangi imparatorluğu ve imparatoru yenmiştir Fatih Sultan Mehmet Han?
Nasıl?
Hangi imparatorluğu ve imparatoru yenmiştir?
Konstantini. on birinci. Konstantini.
Evet, peki imparatorluğun adını biliyor musunuz?
Ee, Bizans İmparatorluğu.
Peki İstanbul'un fethi sizin için ne anlam ifade ediyor?
Vallahi yani vallahi yapamıyorum ya. Salla salla.
İstanbul'u fetheden padişah kim?
Fatih Sultan Mehmet.
Ee, peki Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken hangi imparatoru ve hangi imparatorluğu yenmiştir?
Meltem hangisiydi?
Bizans İmparatorluğu. Peki yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sizin için ne ifade ediyor?
yirmi dokuz Mayıs
bin dört yüz elli üç.
bin dört yüz elli üç
İstanbul'un fethi. Evet. Peki ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ne düşünebiliriz? Yani iyi ki e, fethedilmiş yani Fatih bizim olmuş.
Yani.
Peki Fatih Sultan Mehmet'in komutanlığı hakkında neler düşünüyorsunuz? Stratejileri hakkında?
Genç yaşta e, genç yaşta birçok şey başarmış. Yani bu yüzden ben onunla gurur Evet.
yirmi bir yaşında İstanbul'u fethetti. Yani söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şu an yok.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. İstanbul'u fetheden padişah kimdir?
Fatih Sultan Mehmet.
Ee, peki yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihi sizin için ne anlam ifade ediyor?
İstanbul'un fethi.
İstanbul fethi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Adam kral kral. O dönemde her şey dinle yönetiliyordu. Adam gitti Ayasofya'nın içinde namaz kıldı. Bütün dünyaya meydan okudu.
Zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyen zihniyet için ne düşünüyorsunuz?
Geri kafalılık, aptallık. Başka ne?
Peki, teşekkür ediyorum. Merhaba. İstanbul'u fetheden padişah kimdir?
Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet. Peki hangi imparatorluğu ve imparatoru yenmiştir?
Ee, e, Justinianus olması lazım.
Peki imparatorluk?
Ee, Bizans İmparatorluğu.
Ee, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç yani İstanbul'un fethi size neler düşündürdü? Bu zamana kadar.
Vallahi beni gurur... Ee, o gün geldiğinde mi yoksa genel olarak mı?
Ne, ne düşünüyorsunuz bu fethi hakkında?
Genel olarak hani beni gururlandıran bir gün. Ee, mesela Fatih Sultan Mehmet atamız, canımız, kanımız.
Fatih Sultan Mehmet hakkında ne düşünüyorsunuz? Peki e, zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyenler var. Bu konu hakkında bir yorumunuz var mı?
Tamamen mantık dışı bir yorum.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi günler.
yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihi sizin için ne anlam ifade ediyor?
İstanbul'un fethi.
Peki İstanbul'un fethi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ben bir çağın kapanması, bir çağın açılmasını düşünüyorum yani. Yani çok büyük, yani çok önemli bir şey yani.
Ee, Osmanlı Devleti açısından
Osmanlı Devleti açısından yani bir çığır e, yani açtı yani.
e, peki e, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken hangi imparatorlukta savaştı ve imparatorun adını öğrenebilir miyim?
E, Bizans İmparatorluğu ile savaştı.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Merhaba. İstanbul'u fetheden padişah kimdir?
Fatih Sultan Mehmet yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç.
Peki o tarih sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ee, eski eski çağın kapatılıp yeni çağın açılmasını ifade ediyor.
Neler düşündürüyor?
Bir de artık e, Doğu Roma İmparatorluğu'nun sonu anlamına geliyor. Osmanlı'nın da altın çağlarından birinin yaşandığı aklıma geliyor.
Peki e, Fatih Sultan Mehmet'in komutanlığı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya şöyle, e, büyük komutan olmasaydı zaten İstanbul gibi bir yeri fethedemezdi. Daha doğrusu bunun altında temel yatan e, inanç.
Ve bunu yirmi bir yaşında yaptı.
Evet. Yani düşün, böyle yirmi bir yaşında inancı, imanı olan birisi ilmiyle beraber.
Çok iyi alimlerden ders almış bir padişah.
Tabii ki, tabii ki. Özellikle de Akşemseddin Hazretleri'nden ders aldı.
Şemsettin, evet.
Yani ne diyeyim, ibret alınacak bir hikaye, ibret alınacak bir komutan. İnşallah bizler de öyle oluruz yani.
Peki bu zafer şu an Türkiye'de hak ettiği değeri görüyor mu?
Şu an görmüyor ama eskiden rahmetli Necmettin Erbakan döneminde fetih şölenleri oluyordu.
Yok, hiç görmüyor ya.
Biz e, yani ben o zamanlar biraz daha küçüktüm tabii. Katılıyordum özellikle Ali Sami Yen Stadı'nda, eski yerinde. E, fetih şölenleri olurdu ve gayet güzel kutlanırdı. Bu sene yani iki üç sene önce göre de güzel kutlanıyordu Yeni Kapı'da da. Şimdi bu pandemiden dolayı biraz şey oldu tabii. E, sağlık sebebiyle biraz böyle buruk geçiyor.
Peki teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken
bin dört yüz elli üçte yetmiş yaşındayım.
e, peki İstanbul'un fethi size neler düşündürüyor?
E biz Müslümanız. Bizim için aldı. Önce Allah yardım etti. O da aldı.
E peki şu an ülkemizde hak ettiği değeri görüyor mu bu tarihi gün?
Görüyor. Geldik işte. bin dört yüz elli üç.
İstanbul'u fetheden padişah kimdir?
Fatih Sultan Mehmet.
Peki tarihini biliyor musunuz tam olarak? Gün ay.
bin dört yüz elli üç.
Gün ay.
yirmi dokuz Mayıs olması lazım.
yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. Evet. İstanbul'un fethi size neler düşündürüyor?
Yani İstanbul'un fethi, İslam'ın daha fazla yayılması dünyaya.
Peki ee, Fatih Sultan Mehmet hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani büyük bir padişahtı, büyük bir imparator.
Büyük bir padişahtı ve iyi bir komutandı. Peki ee, yirmi, ülkemizde şu an hak ettiği ilgiyi görüyor mu bu tarihi gün? Kutlamalarla olsun, anılan etkinliklerle olsun.
Yani görmüyor. Bence görmüyor. Daha iyi olabilir.
Daha iyi olabilir diyorsunuz. Peki teşekkür ediyorum. İstanbul fetheden padişah kimdir biliyor musunuz?
Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet. Evet, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken hangi imparatorlukla ve imparatorluk imparatorla savaşmış?
Ee,
Ben bilmiyorum.
İmparatorluğu söyleyin.
Bilmiyorum, Roma mı?
Doğu Roma. Yani Bizans.
Ha.
Ee, peki tarihi hatırlıyor musunuz? Fethedildiği tarihi.
bin dört yüz elli üç.
Tam olarak hatırlıyor musunuz? yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. Peki e, İstanbul'un fethi size neler düşündürüyor? Duygularınız nedir bu konuda?
Ben duygularımı anlatamam aslında, bence sen anlat. Yani eee, o an yaşamadığım için pek bir duygum yok ama iyi ki yani fethedilmiş, çünkü eğer burası fethedilmeseydi şu anda biz burada olamayacaktık.
Peki Fatih Sultan Mehmet'in komutanlığı hakkında bir bilginiz var mı? Liderliği hakkında, padişahlığı hakkında?
Maalesef yok.
Peki, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Fatih Sultan Mehmet.
Peki hangi imparatorlukla savaşıp İstanbul'u almıştı?
Ee,
Yok, bu bende yok.
Nasıl?
Siz söyleyin.
Ee, söyleyeyim inşallah.
Nasıl yok dediniz?
Evet, e, hangi imparatorluk? Şey, ay Roma diyecektim.
Evet, doğru ama Bizans.
Bizans. E, doğru ama işte. Ay,
Tarihi hatırlıyor musunuz?
ben, e, bin dört yüz elli üç.
Tam olarak.
Tam olarak. <laughs> Maskenizi indirin de öyle göreyim.
Bugünlerde bu röportajı yapıyoruz.
Ha, e, biz şu an hangi?
Şu an saatinize bakıyorsunuz.
E, yirmi, yirmi yedi
yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli, sizi yanılttım ama. Peki İstanbul'un fethi size neler düşündürüyor?
E, İstanbul çok güzel bir şehir tabii. Yani o yüzden yani e, Türklere ait olması güzel bir şey. Ama tabii tarihi de çok güzel. Güzel.
Peki size neler düşündürüyor?
Yani şu anda olduğumuz yerden mutluyuz. Çünkü eğer burada olmasaydık e, bilemiyorum. Yani biz çok acı çektik. Yani geçmişte yaşadıklarımız, ecdatlarımız falan.
Peki İstanbul'un fethiyle ilgili e, okulda mı öğrendiniz, dizilerden mi öğrendiniz?
İşte on yedi yaşındayım.
Bunların diziler yapıyor, kitaplarda mı okudunuz?
Okulda tabii ki. Tabii ki de okuyarak, kitap, okul yani. Okumak güzel şey, okuyun. <laughs> Lütfen okuyun. Okuyalım.
Lütfen okuyun mesajı veriyor. Teşekkür ediyorum.
yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç size neyi hatırlatıyor?
yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç bize, bana neyi hatırlıyor derken bize tabii neyi hatırlatıyor? Bir kere başta e, Hazreti Peygamber'in e, hadisine nail olmuş bir e, kumandanı hatırlatıyor. O fethi hatırlatıyor. E, Konstantiniye'yi hatırlatıyor. Konstantiniye'nin düşüşünü hatırlatıyor. E, e, o günkü çok kudretli olan Bizans İmparatoru Konstantin'in e, buradaki olan düşüşünü, kaybedişini anlatıyor. İstanbul'un fethini hatırlatıyor. E, o coşkulu e, yılları, biz o yılları tabii ki e, görmedik ama eşya tarihte okuduğumuzda fevkalade e, güzel bir, bir e, savaş olmuş ve bir E, eski çağ kapanan, yeni bir çağ açımı, çağ açıp çağ kapayan Fatih Sultan Mehmet Han'ın e, bugünkü e, neslini İstanbul'a e, bırakması ve böyle bir e, mabedi e, camiye çevirmesi ve bu caminin e, arada sonra, çok zaman sonra e, tekrar müze haline dönüştürülmesi, bir, bu bir vakfiyedir. E, bu Fatih Sultan Mehmet Han'ın bizatihi kendi ganimet malıdır. Dolayısıyla kimsenin malı değil, değildir. Bu ülkeye mal olmuş, bu ülke insanına mal olmuştur. Dolayısıyla vakfiyedeki olduğu gibi de e, amacına e, tekrar buradan e, yeni e, tabi oldu. Bunu camiye çeviren e, Leri de tabii ki burada e, iyi bir yad etmek lazım. Sonuçta seksen altı seksen yedi yıl önce müze olmuştu ve dolayısıyla tekrar camiye çevrildi. Bunlar tabii ki halkımız bu konuda e, bunları e, iyi düşünüyor. İyi düşünüyor. İstanbul'un fethi tabii ki burada bu konuda çok daha farklı konuda diyenlere belki olmuştur. İşte e, zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diye diyen bir e, zihniyet maalesef söz konusu. Onlar kendi geri kalmışlığını maalesef bu şekilde Fatih'e atfediyorlar. Bu çok yanlış bir düşüncedir. Fatih Sultan Mehmet Han e, bizzat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisine nail olmuştur. Kolay değil, yirmi bir yaşında bir genç burayı İstanbul'u fethetmiştir. Onda bir o kadar bir altyapı tabii söz konusu. Bugün yirmi bir yaş dediğimiz bize düşünceye baktığımız zaman buna şimdi günümüzde Z kuşağı deniyor. Bu Z kuşağına da sorduğumuzda değil ki maalesef e, geçmişini bilmiyor. Geçmişini bilmeyen bir neslin de geleceğini bilme, bilmesi zordur. E, sizlerin bu konuda yapmış olduğu yayınlar umarım ki e, yerini filan filan bulur. E, hakikaten e, bunu, bu, bu ruhu yaşamalıyız. Yani bin dört yüz elli üç olan o ruhu diri tutmalıyız. E, o günkü olan e, o Ulu Hakan'a, e, Fatih Sultan Mehmet Han'a e, layıkıyla yakışır bir nesil olmayı inşallah temenni ediyorum, diliyorum. E, umarım ki buna da bugünkü e, genç nesil buna da ayak uydurur. Yoksa ki bugünkü genç nesil TikTok'la, şundan bundan bu vakit geçiriyor ama sorduğunuzda zaman zaman da tarihini bilmeyen bir neslin geleceğini de bilemez diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Bugün tarihe şanını altın harflerle yazdıran İstanbul Fethi'nin beş yüz altmış sekizinci yıl dönümünü halkımıza sorduk. Çok çarpıcı cevaplar aldık. Bu tür videoların devamı için kanalımıza destek olmayı unutmayın.